Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir konu konuşacağız yine. Çok faydalı bilgiler vereceğim, bildiğim kadarıyla kendimce aktarmaya çalışacağım bunları sizlere. Ne konusunu konuşacağız bugün? İşbirliği hashtag konusunu konuşacağız. İşbirliği hashtag yani işbirliği etiketi ne demektir? Neden işbirliği etiketi görüyorsunuz sürekli Instagram storylerinde, Reels'lerinde veya TikTok'ta, işte YouTube videolarında neden bu hashtagleri görüyorsunuz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. İşin hukuki boyutlarından bahsedeceğim size. Ne şekilde cezalara çarptırılabiliyoruz ya da ne şekilde yaparsak daha iyi olabilir. Bir de bu konu daha çok mega influencerları etkilemiyor. Bizim gibi işte nano, mikro, makro olma yolunda ilerleyen influencerları etkiliyor. Neden etkiliyor? Bunlardan da bahsedeceğim. İşbirliği hashtag nedir? Neden atılması gerekir ve atılmazsa bunun sonucunda neler olur, nelerle karşılaşırız? Şimdi siz bütçeli ve bütçesiz olarak yani para karşılığında bir marka ile bir anlaşma yapmış olabilirsiniz veya PR gönderisi yani ürün karşılığında bir anlaşma yapmış olabilirsiniz. Ya da hiçbir şekilde bir PR anlaşması veya işbirliği anlaşması, marka anlaşması yapmamış olabilirsiniz ama o ürünü, o markaya ait ürünü çok sevip çok beğenip almış Instagram story'nizden veya Reels'larınızdan veya herhangi bir sosyal medya mecranızdan paylaşmak istiyor olabilirsiniz. En doğal hakkınız tabii ki. Ama maalesef buraya işbirliği hashtag'i koymadığımız zaman atıyorum ki siz kendiniz, kendi beğendiğiniz bir markayı aldınız ve bunu paylaştınız. Atıyorum ki bir çanta. Bu çantayı alıp paylaştığınız zaman mecburen işbirliği etiketi koymalısınız. Neden koymalısınız? Çünkü sizin takipçilerinizin arasında kötü niyetli takipçileriniz olabilir. Atıyorum ki bir PR anlaşmanız var. Yani bir ürün karşılığı marka ile bir anlaşmanız var. Marka size bir ürün gönderecek ve bizim gibi küçük büyümeye çalışan, büyüme aşamasında olan küçük influencerlar için hem zararlı bir yandan da kötü niyetli kişilere karşı aslında faydalı bir şey. Yani o işbirliği hashtagini kullanmadığınız zaman sizin kendinizi ispat etmeniz daha da zorlaşıyor. Bu yüzden işbirliği hashtagini her zaman kullanmanız gerekiyor. Eğer herhangi bir hediye ise hediye, işte işbirliği ise yani PR ise veya işte ücret karşılığı ise işbirliği hashtag'i. Ya da şöyle olabilir. Mesela Bir öneri, bir ürün öneriyorsunuz ve o önerdiğiniz ürünü sadece öneriyorsunuz. Yani herhangi bir markayla anlaşmanız yok. İşte herhangi bir ücret karşılığı anlaşmanız yok. Size ürün gelmeyecek. Tamamen ürünü aldınız, kendiniz kullanıyorsunuz. Kullandığınız ürünü öneriyorsunuz. Veya şöyle anlatayım, daha açık olacak. Atıyorum ki bir güzellik salonuna gittiniz. Yaptırmış olduğunuz jel tırnaklar çok hoşunuza gitti. Tabii ki burası bir marka ama şöyle, siz oradan hizmet satın alıyorsunuz. Herhangi bir ürün satın almıyorsunuz. Hizmet satın alacağınız bir yeri de başkalarına önermek. Yani ben buraya gidiyorum, şu güzellik merkezine gidiyorum. Sizin de gitmenizi tavsiye ederim. İşte tırnaklarım çok güzel oldu. Bakın çok güzel yapıyorlar. Şimdi bunu siz aslında reklam yapmıyorsunuz. Ama siz oranın, yani orası bir marka olduğu için, orası bir iş yeri olduğu için siz orayı reklam yapıyor gibi görünüyorsunuz. Yani böyle yaptığımız zamanlarda da, yani herhangi bir güzellik merkezine tanıttığımız zamanlarda aslında bir öneri veriyoruz ama o güzellik merkezini hani reklam olarak algılandığı için de reklam hashtag'i kullanmak zorundayız. Yani herhangi bir yere gittiğinizde ya da bir kafeye gidiyorsunuz. O kafenin işte kahvesini çok beğeniyorsunuz. İşte ama o gittiğiniz yer bir marka, artık markalaşmış. Ne yapmanız gerekiyor? O zaman oraya reklam ama mesela hani oraya da bir parantez açıp reklam yazdım ama öneridir diye açıklamanızı yazmanız gerekiyor. Böyle olduğu zaman size inanın ki hiç kimse dokunamaz. Yani şikayet etseler bile, şikayet edilseniz bile zaten bunun hiçbir şekilde kanıtı olmaz. Çünkü sizin elinizde bir sürü delil olur. Yani anlatmaya çalıştığım bu. Yani bu işbirliği hashtag'i hem bir yandan çok güzel bir şey hem de çok tehlikeli bir şey. Yani kullanmadığınız veya işte kullanmayı unuttuğunuz veyahut yani ne amaçla kullandığınız çok ucu bucu olmayan bir şey, bir yer aslında. Örneğin bir restorana gidiyorsunuz. Gittiğiniz restoranda işte kahvaltınızı çekmek istiyorsunuz. Sizin oradaki aslında düşünceniz kahvaltıyı çekmek. Ama o kahvaltının içinde atıyorum ki Becel markasının margarin, işte o kutu margarinleri var. Atıyorum Labne peynir markası var. Atıyorum işte Sütaş süt markası var. Şimdi böyle olduğu zaman, yani ben şu anda hani markaların adını söyledim. Birkaç marka var bunun gibi. Örnek olarak veriyorum markaları. Şimdi sizin aslında oradaki amacınız kahvaltıyı çekmek. Yani ben kahvaltıya gittim, ben kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıda olduğunuzu takipçilerinizle paylaşmak. Evet ama oradan sizi takip eden kötü niyetli bir takipçi çıkıyor. Diyor ki marka tanıtmış.
Ve de bu hani artık bu işbirliği hashtag muhabbetlerini falan da biriyse, yani hani internete de çok araştıran birisi, bunu bilen birisi işbirliği etiketi koymamış. Yani bunu gidip hani sizi kötü niyetli çıkıp şikayet edebilir. Ve orada siz o markanın tanıtımını yapıyor gibi göründüğünüz için kendinizi ispat etmek zorunda kalacak olacaksınız. Bu sebepten işte bu hashtagleri kullanıyorken çok dikkat etmek gerekiyor. Genel olarak toparlamak gerekirse siz yani hangi amaçla koyacaksanız bir güzellik merkezine veya gittiğiniz herhangi bir yer, bir kuaförü tanıtacaksanız reklam amacıyla koyuyorsunuz. Evet, reklam hashtag'i, ama reklam amacıyla koymuyorsanız bile oranın ismini yazdığınız için reklam hashtag'i koymak zorundasınız. Fakat oraya bir tane parantez açarsınız, reklam yazıyorum ama aslında bu bir öneridir diye geçmeniz gerekiyor. Bir PR anlaşmasında işbirliği, yani markayı etiketliyorsunuz. Üstüne de işbirliği hashtag'i kesinlikle koymanız gerekiyor. Koymamız gerekiyor hepimizin. Herhangi bir işte ücret karşılığında bir anlaşma yaptınız. O zaman size yatan banka dekontlarını kesinlikle saklamanız gerekiyor ve yine hashtag olarak işbirliği hashtag'i eklemeniz gerekiyor. Trendyol'la anlaşmalarımız var. Trendyol'da influencerlıklar yapıyoruz. Orada da Trendyol'u etiketleyip işbirliği hashtagleri veya işte ücretli ortaklıksa ücretli ortaklık kısmını seçip bunları eklememiz, göstermemiz gerekiyor. Herhangi bir hediye geldiyse size markadan, yani sizin paylaşmanızı umduğu, aslında sizden ben sana hediye gönderiyorum bunu, bu ürün yeni çıktı, yeni seri ama hani sen paylaşmak zorunda değilsin ama paylaşırsan da markamız adına çok mutlu oluruz mesajı veren hediyelerini mutlaka ve mutlaka hediyedir diye hashtag atmanız gerekiyor. Benim işbirliği hashtag ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Nasıl buldunuz bu benim anlattığım, vermiş olduğum bilgileri? Biraz yani hukuksal açıdan aslında açmak istedim. Çünkü hani biliyorsunuz, az önce de söyledim, etraf gerçekten kötü niyetli insanlarla dolu. Siz bir yandan hayallerinizi gerçekleştirmeye, hayata sokmaya çalışırken sizin etrafınız bir anda yani siz hiçbir şey yapmıyorken, herkes iyi gibi görünüyorken siz bir şeyler yapmaya kalktığınızda herkes bir anda kötü insana dönüşebiliyor ve sizi her yönden etkilemeye, durdurmaya çalışabiliyor. Yani bunları yaşamamak adına bence hani eğer videom karşınıza çıkarsa mutlaka sonuna kadar izleyin. Bunlar çok çok önemli adımlar. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken konular. Dediğim gibi, çünkü artık Hani öyle bir güne geldik ki, öyle günlere geldik ki hani kim kimin arkasından kuyu kazıyor belli değil. O yüzden işimizi yapmaya çalışıyorken de önümüze bu tarz moralimizi bozabilecek, modumuzu düşürebilecek, canımızı sıkabilecek herhangi bir engel çıkmaması adına bu videoyu ben de hazırlamak istedim. Videomu da nasıl buldunuz? Onu da aşağı yorumlar kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, bir sonraki videomdan haberdar olmak isterseniz de abone ol butonuna tıklayıp aşağıdaki zili aktif hale getirmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın.